Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir. Bugün günlerden pazartesi, haftanın birinci günündeyiz. Bu haftaki ilk etkinliğimiz bir matematik çalışması olacak arkadaşlar. Bakın önümde yirmi tane küp şekerim var. Acaba bu küp şekerlerle neler yapacağız merak ediyor musunuz? İsterseniz hemen anlatmaya başlayabilirim. İlk olarak yirmi tane küp şekerimi mor kartonumun üzerinden sarı kartonumun üzerine birer birer sayacağım. Daha sonra yirmiye ulaştıktan sonra yirmiden geriye doğru birer birer sayacağız. Anlaştık mı? Hadi başlayalım hep birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İşte yirmiye kadar saydık. Şimdi yirmiden geriye doğru birer birer sayıyoruz. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. İşte yirmiden geriye doğru saymamızı tamamladık. Şimdi de ikişerli ikişerli sayalım, olur mu? Hadi başlayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. İşte ikişerli ikişerli yirmiye kadar saydık. Şimdi de yirmiden geriye doğru ikişerli ikişerli sayalım, olur mu? Hadi başlayalım. yirmi, on sekiz, on altı, on dört, on iki, on, sekiz, altı, dört, iki. İşte yirmiden geriye doğru ikişerli ikişerli saymamızı da tamamladık. Umarım bana eşlik ederken çok keyifli vakit geçirmişsinizdir. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.